Merhaba sevgili izleyiciler, şu anda ekranlarınızda görmüş olduğunuz cihazın adı Turkcell T elli ve bu akıllı telefon az önce Turkcell'de Kıbrıs'ta duyuruldu. Hemen arkada görmüş olduğunuz toplantıda basın mensuplarıyla paylaşıldı. Ve ben de merak ettiğiniz teknik özellikleri ve ilk karşılaşma anımı sizlerle paylaşmak istedim. Görmüş olduğunuz bu ekran beş inçlik H D bir ekran sevgili izleyiciler. En çok merak ettiğimiz konulardan bir tanesi tabii ki kamera. Bu görmüş olduğunuz kamerada on üç megapiksellik bir kamera, altında hemen de bir flash bulunuyor. Öndeki kamerada selfie çekimler için özelleştirilmiş olduğu söylendi Turkcell yetkilileri tarafından. iki megapiksel çözünürlüğe sahip bir kamera. Ve cihazın işlemcisi Qualcomm tarafından, e, üretilen bir nokta iki gigahertzlik dört çekirdekli bir işlemci. Peki bu işlemcinin performansı acaba nasıl? Ben de sizler için bazı testler gerçekleştirdim. Antutu'yu kurdum. Siz de kendi cihazınıza Antutu'yu kurarak kıyaslamalar yapabilirsiniz. Turkcell T ellinin aldığı puan on yedi bin iki yüz yetmiş dört. Kıyaslayacak olursak Samsung Galaxy S üç ile neredeyse aynı performansı sunuyor. Tabii ki çok önemli bir şey var. Aynı performansı sunuyor ama fiyat ne? Turkcell T ellinin fiyatı altı yüz doksan dokuz T L sevgili izleyiciler. Oldukça uygun bir fiyat olduğunu söyleyebiliriz. Android dört nokta dört nokta iki işletim sistemine sahip olan cihazın on altı gigabayt hafızası var. Arkada da çıkartılamayan bir pili var. Bu pilin kapasitesiyle iki bin üç yüz miliamperlik bir kapasitesi mevcut. Dilerseniz, e, bir başka bilgiyi de yine sizlere vereyim. Diyelim ki biz bu cihazı aldık. Acaba gerçek hayatta işlemci performansı nasıl? Biraz daha bilgi verir misiniz? Diyecek olursanız hemen size bir, e, Real Racing açayım. Real Racing yaklaşık bir gigabaytlık bir oyun. E, bunu da üşenmedim, indirdim sizler için. E, bu arada bir gigabayt demişken size birazdan bir hız testi yapacağım. Çünkü şu anda Kıbrıs'ta olduğumu söylemiştim. Kıbrıs'ta Turkcell dört G denemeleri yapıyor sevgili izleyiciler. Ve telefonda dört G desteği de var. Bir de dört G hat var. Bu hattın performansını da, e, sizlerle paylaşmak istiyorum. Önce şu oyunu bir oynayalım. Acaba Turkcell T elli Real Racing üç gibi güçlü bir oyunu nasıl oynatacak? yedi yüz liralık telefon nasıl bir performans bize verecek? Evet, başladı. Şu anda izlemiş olduğunuz görüntüler bir video değil, aslında gerçek görüntüler, oyun içi görüntüler ve herhangi bir takılmanın yaşanmadığını sizlere söyleyebilirim. H D ekranda oynatıyorum şu anda bu görüntüleri.
Ve oyun deneyiminin beklentileri karşılayacağını söyleyebiliriz. Özellikle Real Racing üç görmüş olduğunuz gibi oldukça performanslı bir şekilde oynuyor. Şimdi ben bu oyunu arka plana alayım. Biraz önce sizlere söylediğim hız testini yapmış olayım. Ee, evet, biraz moraller bozulabilir. Çünkü bakın dört G ifadesini görüyoruz orada. Az önce test yaptım. Çok ilginç sonuçlarla karşılaştım. O nedenle moraliniz bozulabilir. Evet, test başladı. Şu anda download testimiz başladı. <laughs> Evet. Gözleriniz nemlenebilir. yüz kırk iki megabit download hızımız var sevgili izleyiciler. Şu anda upload hızımız test ediliyor. Keşke bize de gelse de artık şu testleri biz de Türkiye'de yapabilsek. Ama iki bin on dörtte gelmeyecek deniliyor. Evet, testlerimiz bitti. yüz kırk iki megabit download hızımız var. sekiz nokta dokuz megabayt yaklaşık, e, dokuz megabit diyelim. Bir de upload hızımız var. Gerçekten moraller bozulabilir, artık Türkiye'de gelsin istiyoruz. Telefonun en önemli özelliği bana soracak olursanız fiyatı. Biraz önce merak edilen neredeyse bütün teknik özellikleri, hatta günlük hayattaki uygulamalarıyla sizlerle paylaştım. Bu arada içerikler konusunda da bilgi vereyim. Ee, Turkcell bu telefonu, yani Turkcell T elliyi kendi özel uygulamalarıyla gömülü olarak sizlere ulaştırıyor. Bunlar arasında Turkcell T V, e, Turkcell Akademi gibi önemli içeriklere sahip olan uygulamalar var. Menüler arasındaki akışında oldukça hızlı olduğunu söyleyelim. Evet, yedi yüz liralık bir telefon oldukça iyi seçenekler sunuyor. Yaptığımız testler oldukça başarılı sonuçlarla, e, sizlere aktarıldı. Ama daha detaylı testleri, yani bu sınıfta biliyorsunuz Avia'nın da, Vodafone'un da, hatta diğer telefon üreticileri olan General Mobile, H T C, L G, e, Samsung gibi diğer telefon üreticilerinin de yine bu, e, sınıfta iyi fiyat, uygun fiyat aralığında bazı modelleri var. Bu modellerle kıyasladığımız zaman acaba Turkcell T elli hangi konumda? Bunun da cevabını sizlere Berkin vermiş olacak sevgili izleyiciler. Kıbrıs'ta Turkcell T elli ile olan ilk deneyimim. Bu arada şu sahneyi hatırlamışken sizlere bir şey daha söyleyeceğim. Konu konuyu açıyor ama eminim merak ediyorsunuzdur. Az önce görmüş olduğunuz sahnenin fotoğrafını çektim. Bu fotoğrafı sizlerle paylaşayım. Ee, şuranın bir fotoğrafını çekeyim dedim sevgili izleyiciler. Ve çekmiş olduğum fotoğraf şu anda burada. Buradaki detaylara bir bakalım isterseniz.
Yürüyen aşçıyı bu şekilde yakaladım. Diğer detaylar şu anda sizlerin de karşısında ve fotoğraf performansı da yine bu şekilde. Çünkü bu telefona sahip olmayan, olmak isteyen kişiler e, fotoğraf yeteneklerini de merak edeceklerdir. Bu örnek çekimde de yine bu deneyimlerimi sizlerle paylaşmış olayım. Turkcell T elli ile olan ilk buluşmam burada sona eriyor. Kıbrıs'tan herkese sevgiler. Sizlerden de bu telefon hakkındaki yorumlarınızı videonun hemen altında bulunan yorumlarla ilgili olan kısımda bekliyorum sevgili izleyiciler. Bakalım Turkcell T elliyi sizler nasıl buldunuz?